Merhabalar, PIC18F derslerinin 5.siyle devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde port kullanımını göreceğiz. Port ayarlarını yapıp ilgili pinlerin giriş veya çıkış olarak ayarlanmasını işleyeceğiz. Dilerseniz hemen dersimize başlayalım. İlk olarak MPLAB X IDE'de yeni bir proje oluşturuyorum. Her zamanki gibi buradan denetleyicimi seçebilirim. İlerleyen zamanlarda projeleri kopyalayabilirsiniz. Ben sadece alışkanlık olsun diye şimdilik yeni proje oluşturuyorum. Buradan ders 5 olarak kaydediyorum. Adını da ders 5 port kullanımı şeklinde. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterirseniz iyi olur sizin için. Ve bir önceki projelerde yapmış olduğumuz gibi main C dosyamı oluşturuyorum. Ve ders 3'teki proje taslağını kullanıyorum. Bütün dosyaları kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Kopyalama işlemi bittikten sonra projemi derleyebilirim. Derledikten sonra Proteus kısmına geçiyorum. Kütüphanemden ilgili PIC'i çağırıyorum. Bunun yanı sıra giriş ve çıkışı görebilmem için Logic State veya Logic Probe kullanacağım. Dilerseniz LED de koyabiliriz. Mikro denetleyicimi ortaya yerleştirdim. 18F46K22'ye baktığımız zaman 5 adet portunun olduğunu görüyoruz. A, B, C, D, E şeklinde. Biz bütün portları elimizden geldiğince kullanacağız. Dilerseniz A portuyla başlayalım. Datasheet'imi açıyorum. Buradan A port kısmından A portunun Register özet kısmına geliyorum. Biraz büyüteyim isterseniz. İlgili portların giriş veya çıkış olarak ayarlanması için 3 adet register'ımı kullanıyorum. Ansel A, Port A, Tris A. Diğer register'ları alternatif fonksiyon olarak kullanıyoruz. Giriş ve çıkışı buradaki register'ları kullanarak sağlayacağız.
Dilerseniz TRIS A ile başlayalım. TRIS register'ımız ilgili portun giriş veya çıkış olduğunu seçmemize yarayan register'dır. Hemen kod bloğuma geçiyorum. Port ayarlarımı hemen yapıyorum. Port A ayarları şeklinde açıklamamı girdim. TRIS A şeklinde giriyorum. Ve şimdilik bütün portlarımı çıkış olarak ayarlıyorum. Çıkış olarak ayarlayabilmem için TRIS A register'ına 0 yazmam lazım. 0 yazarsam bütün pinlerim çıkış olacaktır. Daha sonra register tabloma gelirsem burada Ansel A register'ım var. Ansel A register'ım ilgili pinlerin dijital veya analog olarak seçimini sağlıyor. Biz burada dijital olarak yapacağız. Çünkü ADC konusunu ilerleyen derslerde işleyeceğiz. Dijital olarak ayarlayabilmemiz için 0 yazmamız gerekiyor. Yine 0 yazdım. Ve daha sonra port register'ım. Port register'ım ise çıkışı 1 veya 0 yapmama yarıyor. Başlangıç ayarı olarak port A register'ımın bütün değerlerini 0 yapıyorum. Projemi derliyorum. Herhangi bir hata var mı? Şu an için herhangi bir hata yok. Daha sonra denetleyicime çift tıklıyorum ve frekansını gidiyorum. Ve hex dosyasını, ilgili hex dosyasını seçiyorum. OK dedim ve çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bu port şu an aktif olarak kullanılıyor. Buradaki mavi işaretler onu gösteriyor. Diğerlerinde gördüğünüz gibi gri. Dilerseniz durduralım ve çıkışları inceleyelim. 8 adet Logic Probe koydum. Logic Probe'un özelliği bize lojik olarak 1 mi 0 mı onu gösteriyor. Hemen bakalım. Bütün değerlerim 0. Eğer ki çıkışlarımın hepsini port A'yı FF yapsaydım veya 255 yapsaydım o zaman bütün çıkışlarım, port A'daki bütün çıkışlarım 1-1 olarak Bütün çıkışlarım 1 1 olacaktır. Gördüğünüz gibi. Dilerseniz diğer portlarımızı da ayarlayalım. Port B ayarları diyelim. Bunları kopyalayalım gerekirse. Port B için tekrar bakıyoruz. Port A ile işimiz bitti. Port B'de yine aynı şekilde Ansel B, Port B ve Tris B. Diğer register'ları dediğim gibi ilerleyen kısımlarda göreceğiz. Sadece A kısımlarını B yaparak buradan Port B ile de ilgili işlemlerimi yapabilirim. Derledim. Şu an çalıştırırsam, tekrar durdurup çalıştırırsam, dilerseniz Port B'ye de LED bağlayabiliriz. Normalde LED'leri gerçek hayatta, pratik hayatta dirençle bağlamanız gerekiyor. Ben yine de bağlayayım. Ama Proteus ortamında gerek yok buna. Bu değeri de düşük yapmamız gerekiyor. 330R yeterlidir bizim için. Sistemi tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi LED'lerim yandı. Port B'yi 0 yaparsam LED'lerim sönecek. 0 yaptım. Veya direkt 3 yazarsam veya binary olarak yazayım. 0 0 1 1 1 şeklinde de yazarsam sadece ilk 3 biti 1 olacak, diğerleri 0 olacak. Gördüğünüz gibi ilk 3 biti 1, diğerleri 0. Şimdi giriş ayarlarına bakalım. Giriş kısmını da dilerseniz C portuyla ayarlayalım. C portunun hepsini giriş yapabiliriz. D'yi de yapabiliriz. Hiç önemli değil. Hemen şimdilik C'yi alalım. Port C. Giriş yapabilmek için TRIS register'ımızı hepsine 1 diyorduk. Hangi pinin giriş olmasını istiyorsak o ilgili pini 1 yapıyorduk. Öncelikle şunları C yapalım. Dilerseniz C portuna da bakalım. Bir farklılık var mı? Olmaması lazım. Ansel C, port C, TRIS C. Evet, giriş, bütün pinlerin giriş olmasını istiyorsak binary olarak 1 1 1 8 adet 1 yaparak, çünkü kaç tane portumuz var, kaç tane pinimiz var? 8 adet 1 yazacağız veya 255 yazabiliriz desimal olarak. Hex olarak da 0 çarpı FF yazabiliriz. Şu an hepsi giriş oldu. Giriş olarak ayarlandığı için port C register'ını kullanamıyoruz. Buraya doğal olarak 0 yazmamız yeterli bizim için. Başlangıçta 0 olarak ayarlansın. Girişimizi hallettik. Şöyle bir işlem yapalım.
Port C pininin RC0 biti, RC0 pini 1 olduğunda eşit eşit 1 de yazabilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum. 1 olduğunda port D'yi 1 olduğunda port D'deki bütün pinlerim aktif olsun. Port D'yi de yine aynı şekilde tanımlıyorum. 0 olarak ayarlansın ve port D eşittir 0 çarpı FF. Değilse, yani bu işlem sağlanmıyorsa port D eşittir 0. Burada else tek komut yazdığımız için süslü paranteze gerek yok ama ilerleyen zamanlarda doldurabiliriz diye süslü parantezi açtım. Çalıştırıyorum. Şu an port D'm aktif. Tabi buton eklemem lazım. Butonu şimdilik şöyle de gösterebilirim. Onu da ekleyeyim hatta. Buton. Ben buton kısmını Logic State'ten çözüyorum. Bu şekilde de çözebilirsiniz. Öncelikle bir butonsuz yapalım. 1 olduğunda port D'deki bütün pinlerim yanmış oldu. 0 olduğunda ise sönecekti. Söndü doğal olarak. Buton kısmını da şöyle yapıyoruz. Butonumuzu ekliyoruz. Power ekliyoruz. VCC. Ve ardından bir adet direncimizi ekliyoruz. Şu an için ben butonumu pull down olarak kullandım. Pull up olarak da kullanabilirsiniz. Arasındaki farkı ilerleyen zamanlarda anlatabilirim. Şu yolumu sildim ve buraya bağladım. Çalıştırdığımda, butonu çalıştırdığımda yanması lazım. Evet, bastığım zaman yanıyor, bıraktığım zaman sönüyor. Şuraya basarsam sürekli basık kalacak. Tıkladığımda tekrar şey olacak. Giriş kısmında bu şekilde. Başka ne işlem yapılabilir? Şunu belirtebilirim. Normalde programlarınızı yazarken bu şekilde port C bit, RC0, RC1 şeklinde değil de bunu define ön tanımıyla kullanmak daha mantıklı olacaktır. Hem projedeki karmaşıklığı da azaltacaktır. Bu işlemi şöyle tanımlıyorum.
Buton değişkenini bu değişken olarak gör. Butonu nereye tanımlarsam bu aslında port C'nin RC0 pinini belirtiyor bize. Bu dersimizde burada bitirelim. Port kullanımı bu şekilde oluyor. 6. dersimizde port kullanımı ile ilgili projeler yapmış olacağız. İyi seyirler diliyorum.